Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yalı Çapkını'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Ateş Kuşları reytingleri görüldüğü gibi dizi iki seksen yedi total bir kırk A B iki on beş reyting A B C birde elde etmiş. Tüm gruplarda düşüşler olduğunu görüyoruz. Zaten diziden iyi oranlar gelmiyordu. Bu oranlara dizinin yakında final haberini duyarız gibi görünüyor. T R T birin yeni dizisi Kara Ağaç Destanı'nın reytingleri de görüldüğü gibi dizi üç seksen bir total iki seksen altı A B üç sıfır altı reyting A B C birde elde ettiğini görüyoruz. Total ve A B'de artış yaşarken diğer grupta düşüş yaşamış. Dizi açısından iyi bir yükseliş bekliyorduk ama çok büyük yükseliş gelmemiş bu yükselişlere rağmen. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Arka Sokaklar reytinglerde görüldüğü gibi dizi kendini dört band üzerine atmayı başardı tekrardan. dört sıfır altı reytingde total yedinci sırada yer alırken diğer gruplarda bir otuz ve iki otuz oranlar görüyoruz. Dizi açısından şu anda dörtlü oranlar son haftaların klasiği oldu. Bakalım devamı nasıl olacak? Gaddar reytinglerde görüldüğü gibi Gaddar'dan da beklenen yükseliş yine gelmediğini söyleyebiliriz. dört kırk bir total üç altmış dokuz A B dört kırk beş reyting A B C birde elde etmiş. Dizi açısından reytinglerde artış var. İyi bir bölümdü bana göre. Haftaya daha da yüksek oranlar görebiliriz diziden. Yalı Çapkını reytinglerde görüldüğü gibi altı elli dört total dört doksan dokuz A B beş yetmiş dört reyting A B C birde elde etmiş. Tüm gruplarda bir bandı üzerinde artış olduğunu görüyoruz. Dizi açısından bence şu aşamada iyi oranlar. Bakalım haftaya hangi oranlarla göreceğiz. Kızılcık Şerbeti reytingleri de görüldüğü gibi o da bu hafta yükselişle kapatan diğer bir dizi oldu. Genel olarak dizilerde yükseliş hakimdi bu hafta. sekiz otuz sekiz total on yetmiş bir A B on seksen dört reyting A B C birde elde etmiş. Kontrol edilecek pek fazla bir şey yok. Zaten onaylar kendini konuşturduğunu söyleyebiliriz. Esaret ise hafta içinde genelde bir ellilerde görmüştük. bir elli altı, bir yedi derken şu anki oyun ise daha farklı gibi görünüyor. Kapanış bir otuz altı ile oldu. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Kan Çiçekleri ise haftayı sıfır seksen dokuzda kapattı. Genel olarak bu hafta inişli çıkışlı bir grafik görmüştük. Yine de kendisine göre iyi oranlar, bakalım diğer hafta nasıl olacak? Nargile Kafe Rüzgarlı Tepe oranları da görüldüğü gibi dizi sıfır seksen sekiz reytinglerle dördüncü sırada yer alıyor. Bu hafta genel olarak set editler görmüştük. Yine total grubunda sıfır seksen sekiz oran haftayı bir onlarla açmıştı ama sonrasında düşüş yaşamış. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.